İyi akşamlar. Evet, kabus Avrupa'nın başına gerçek anlamda çöktü, hem de bir felaket biçimde gelmeye başladı. Neler oluyor derseniz videoyu izlediniz ama artık netleştirme zamanı geldi. İngiltere'de bu akşamdan itibaren arkadaşlar hayat tamamen duracak. Evet, İngiltere'de hayat tamamen duracak. Tarihinin gelmiş geçmiş en büyük grev dalgasıyla karşı karşıya. Kimler var? Sayalım. Posta İdaresi, iletişim uzmanları, tıp görevlileri yani sağlık görevlileri, demiryolları görevlileri, karayolları görevlileri, şehir içindeki ulaşımdan sorumlu şoförler ve tabii ki avukatlar. İnanılmaz bir grev dalgası İngiltere'yi baştan aşağı sarsacak. Unutmayın, Liz Truss denen bir yeni başbakan adayı var. Daha dün bir konuşması medyaya yansıdı, İngiliz medyasına ve şöyle dedi: İngiliz işçiler tembel, bu yüzden biz bu duruma düştük. Evet, kendi içlerindeki sınıfsal ayrımı artık çok net biçimde yaşamaya başlayan bir Avrupa görüyoruz. Almanya bunun dışında mı? Olaf Scholz daha dün konuşma yaparken, ülkenin doğu tarafında konuşma yaparken inanılmaz şekilde protesto edildi, yalancı ve ahlaksız olarak suçlandı. Konuşmasını bitiremedi, polis müdahale etti, çok şiddetli olaylar çıktılar. Olaylar çıktı. Belçika'da insanlar şu an sokaklarda. Her ne kadar daha çok yayılmasa da en çok şu an İngiltere ve Almanya kökenli gibi görünse de Fransa, ardından İspanya ve İtalya dehşeti yaşayacak gibi görünüyor. Bakın özellikle söylüyorum, dehşeti yaşayacak gibi görünüyor. Çok ciddi ve sıkıntılı bir süreç başladı Avrupa için. Neden biliyor musunuz? Hem bir taraftan pandeminin getirdiği ekonomik çöküntü, kaos, ama bir taraftan da küresel ısınmanın yarattığı etki. Peki ne etki yarattı küresel ısınma? Putin'in sadece bir şalter indirerek karşısındaki on iki devleti tuş etmesini burada gördük. Yani şu anda klima kullanımından elektrik kullanımına kadar her şeyin kısıtlamasının başladığı, rahata alışmış, gittikçe palazlanıp yağlanmış Avrupa halkının kaldıramayacağı önlemler dizisiydi. Ve bunun sonuçlarını şu anda görmeye başladık ki gittikçe artan bir kaos dalgası bekliyorum. Çok açık konuşayım.
Bunun bizim ülkemize bir zararı yok diyebilirsiniz. Hayır, öyle bir şey büyük yanılgı olur. Eğer dünyanın öbür tarafında herhangi bir dediğim gibi kelebek kanat çıksa Türkiye'de etkilenir. Bir kere bunu kafamıza yazalım. Yani bütün dünya kaos içindeyken Türkiye'ye bir şey olmaz demek tabii ki büyük bir e, hayalciliktir. Ama asıl konumuza gelelim. Neden İngiltere bu hale geldi? Neden Almanya bu hale geldi? Öncelikle ikisinin de farklı dinamikleri var. İngiltere Rusya savaşını körüklerken, Rusya-Ukrayna savaşını körüklerken kendisinin içinde bulunduğu ekonomik çıkmazdan da bir şekilde kurtulacağını bu savaş bahanesiyle halka işte savaş nedeniyle kısıtlamaları getirdik, bunlara katlanmak durumundasınız diyebilirsiniz. Yani diye seslenebiliriz. Ancak şöyle bir durum var. Ee, bu olayın farklı bir tarafı vardı. Putin'in gösterdiği tepkiyi hiç hesaplayamamışlardı. Ve şu anda İngiltere hem ekonomik açıdan çok ciddi sarsıntıya girerken Çin'in attığı işte çip darbesinden tut bir takım ihracat darbesi kısıtlamalarına kadar maliyetlerin yükselmesinin getirdiği sıkıntıları yaşıyor. Bir taraftan da dünyada yaşanan ve ülkelerinde yaşanan yağmur ülkesi olmasına rağmen kuraklığın getirdiği ızdırabı yaşıyor şu an İngiltere. İngiltere'de Thames Nehri'nin, düşünebiliyor musunuz, seviyesi ilk defa üçte birlere kadar düştü. İngiltere'de kuruyan nehirler ilk defa göründü. Almanya'da nehirler bin dokuz yüz yirmi yılında kurumuş, böyle bir kuraklık olmuş. Oraya yazılar yazılmış. O yazılar yeni baştan ortaya çıktı. Sular metrelerce geri çekildi. Daha doğrusu çekilmedi. Yok oldu, buharlaştı, gitti ve kuraklıkla boğuşuyorlar. Kuraklıkla boğuşurken su kısıtlamaları da gelmeye başladı Avrupa'ya. Avrupalı insanlar bu kadar sıkıntıya alışık değil arkadaşlar. Onlar bunları yapamazlar. Bakın hep söylüyorum. Bizler altmış yıldır, seksen yıldır her türlü sıkıntıya alışmış bir millet haline dönüştük. Bizim gibi tolere edemeyecekler demiştim ve bir takım batıcı ve batı severlerin saldırısına uğramıştım. Şimdi gerçekler gün yüzüne çıkıyor. İngiltere'nin iç dinamiği nedir? Ona başlayalım. İngiltere'nin iç dinamikleri özellikle işçi sınıfının ağırlıklı olduğu kesimlerde çok ciddi biçimde sarsılmış durumdadır. Bakın oradaki işçi sınıfı derken bizim buradaki orta sınıfı algılayın. Yani orada işçi sınıfını bizim buradaki orta sınıf olarak algılayabilirsiniz. Yani o şekilde bir gelir düzeyi belirlenmişti. İkinci sınıf olarak, ikinci sınıf insanlar olarak köylüleri belirledikleri için genelde işte bir de o gettolarda yaşayan işsiz, güçsüz göçmen sınıflarını bir kenara atıyorum. İşçi sınıfını bir şekilde palazlandırıp orta sınıfa terfi ettirmişlerdi. Ancak Bu pandemi nedeniyle yaşanan hem ekonomik darlık hem ardı ardına gelen iflaslar hem de bu artık küresel ısınmanın dayanılmaz ızdırabı, yani dayanılmaz böyle dehşet biçimde çöküşü ki bu sıcakları hepimiz kendi ülkemizde de yaşıyoruz. Onların bütün rahatlarını, huzurlarını bozdu. İşçiler beş gün önce bir istekte bulunmuşlardı. yüzde altı civarında, beş ile altı, beş buçuk ile altı civarında zam istemişlerdi. Devletin vermiş olduğu, önerdiği rakamsa yüzde dört ve daha da yukarı çıkmayacağım dediği için zaten kırılgan olan fay hatları birdenbire kırıldı. Artık İngiltere geri dönüşü olmayan bir yola girdi. Bakın biraz önce size söyledim. Yani öyle büyük meslek grupları greve gidiyor ki İngiltere'de hayat tamamen duracak. Tıpkı e, George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört romanı var ya, hani birileri diyor ki işte gelecekteki Sovyet rejimini anlattı falan. Aslında döndü dolaştı, George Orwell İngilizdir arkadaşlar. İngiliz faşistlidir, onu da söyleyebilirim. Bu faşistin yazmış olduğu bin dokuz yüz seksen dört isimli kitap döndü geldi kendi ülkesindeki e, George Orwell'ın kitabında yazdıkları günümüzde artık birebir hayata geçmeye başladı. Açık konuşmak gerekirse İngiltere şu an kendi içinde çok ciddi bir sarsıntı yaşıyor. Aslında bu sarsıntıyı Amerika Birleşik Devletleri'nde de göreceğiz. Bakın çok yakında oradaki bu Yeşil Devrim adı altında verilen, e, bir takım kararlar var. Amerika Birleşik Devletleri'nde alınmış. Bu Yeşil Devrim adına, Yeşil Devrim falan değil bu. Yeni çıkarcı gruplar yaratmak amacıyla alınmış bir şeydir. Hiç insani tarafı da yoktur ama oradaki Teksas eyaleti, işte Arizona gibi bölgelerdeki ayrışmayı da çok yakında göreceksiniz. Şimdi gelelim İngiltere'ye. İngiltere'nin şu an itibariyle gerçekten İngiliz hükümetinin işi çok ama çok zor. Zaten başlarında bir başbakan yok. Parti tarafından ya işte yardımcılar tarafından yönetiliyordu. Dün galiba dün de Liz Truss, bu yeni başbakan adayı, o Hintli'nin karşısındaki rakip, bir İngilizleri tembellikle suçlarken işleri çok büyük bir şekilde tepki aldı. Bu tepki hakaretlere ve gerçek anlamda küfürlere de dönüşen sosyal medyada çok ağır tepkiler almaya başladı. Ha, burada da belki e, bir e, plan dönüyor olabilir. Yani o da ayrı bir şey. O onların sorunu. Ama Liz Truss gibi bir faşist zihniyetli kişiliğin veya ötekinin gelmesi bizim için değiştireceği bir şey yok Türkiye açısından. İngiltere'nin durumu gün geçtikçe Rusya karşısında eli de zayıfladığı gibi Avrupa ile birlikte bir tek ülke Rusya ve Çin işbirliğinin kurbanı olmak üzereler. Gelelim Almanya'ya. Almanya ikili oynamasının cezasını çok ağır ödemeye başladı. Yani bir taraftan sen elindeki bütün imkanları, daha doğrusu fabrikalarını, iş yerlerini, sanayini Rus gazına e, mahkum ediyorsun, bağlıyorsun, anlaşmalar yapıyorsun yüz yıllık, elli yıllık, oradan almaya başlıyorsun. Her şeyini rahat rahat birden Bunları almış olduğun ülkeye ambargo kararı alıp savaş gibi gizli bir savaş ilan ediyorsun. Yani ben diyorsun Amerika'nın yanında sana karşı savaşacağım. Tabii ki Rusya da gerekli önlemi aldı ve en aza indirdiği halde şu an Almanya kıvranıyor. Almanya'da dün Olaf Scholz'un yaşadığı rezillik gerçekten bir rezillikti. Bir başbakanın düşebileceği en utanç verici durumdur. Yani onu söyleyebilirim. Başından sonuna kadar yalancı ve ahlaksızlıkla suçlandı. Aslında Olaf Scholz daha yeni bir başbakan. Yani çok suçlanması gerekmiyor. Asıl suçlamaları gereken, asıl bu planları hayata geçiren Merkel şu an emekliliğinin tadını çıkartıyor. Olaf Scholz da bütün hakaretlerin ve küfürlerin hedefi olmuş durumda. Ha bunlar aynı partiden mi? Aynı hedeften, aynı partiden değişmiyor. Belki de hak etmiştir. Bunu Alman halkı görecek ama dün polisin hem İngiltere'de hem de Almanya'daki tavrı çok sertti. İnsanları yerlerde sürüttü, hastanelik etti, tutuklamalar var. Avrupa karışıyor. Avrupa'nın karışmasının sebebini biraz önce de size anlattım. Rahatı bozulan, huzuru bozulan, yağlanmış, palazlandırılmış orta sınıf sokaklara döküldü. Ama artık Avrupa bu kaosun altından kalkamaz. Çok net olarak söyleyebilirim. Bu bize neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Bana neyi hatırlatıyor? The Great Reset diye bir kitabı iki bin on yılında çıktığında burada Türkiye'ye çok zor elde etmiştim. Yani galiba burada basılmadı. Başka bir yerden almıştım İngilizce. Daha sonra işte e, bir kısmına göz atabildim. Richard Florida'nın ya da basıldı da ben bilmiyorum, onu da söyleyeyim. Richard Florida isimli bir profesörün yazmış olduğu Great Reset çok e, ilginç itiraflarla doluydu. Ne diyordu biliyor musunuz? Dünyada açlık ne kadar fazla olursa, dünyada savaşlar ne kadar fazla olursa, dünyada ekonomik çöküşler, ekonomik çöküntüler ne kadar fazla olursa, kuraklık ve iklime bağlı açlık yani tarım yoksunluğu ne kadar fazla olursa The Great Reset o kadar başarılı olur. Büyük sıfırlamayı kendi ülkelerinden başlatmak için ellerinden geleni yaptılar. Yani bunlar için şöyle anlatayım size. Amerika, İngiltere ya da Almanya. Ne gördük pandemide? Kendi yaşlılarının ölülerini şeylerden, huzur evlerinden hamam böcekleri gibi çıkardılar. Yani ölülerini çıkardılar. O cansız bedenleri sürükleyerek çıkarak gömdüler. Zerre kadar umurlarına geçmedi. Unutmayın, İngiltere'de bir hafta boyunca bakıcıları da terk ettiği için huzur evinde, yürüme özürlü ya da işte yatalak hastaların kaldığı bakım evindeki bütün hastalar açlıktan ölmüştü. Umurlarına geçmedi. Amerika Birleşik Devletleri'nde en yüksek ölümler huzur evlerinde oldu. Almanya'da gene öyle. O yüzden bunları sakın unutmayın. Kendi insanına değer vermeyen ülkelerden size değer vermesini beklerseniz ancak köle olursunuz, uşak olursunuz. İşte Batı yıllardır bunu yapıyordu ama Bir şekilde ilahi adaletle dönmeye başlayınca kendi kendilerini vurmaya başladılar. Evet, şu andan itibaren Avrupa'yı korkunç bir kaos bekliyor. Ben bunu iki yıldır dillendiriyorum. Dillendirdikçe de gerçekler hayata geçmeye başladı. Geçtikçe de bu dünyanın aslında tek kutuplu olmaktan çıkıp çok kutupluluğa doğru gittiğini de görebiliriz. Çok kutuplu derken aslında çok da kutuplu olmayacak. Belli ki iki kutupluya doğru gidiyor. Bir tarafta Çin'le Rusya'nın oluşturduğu blok, diğer tarafta Amerika ve Avrupa'nın oluşturduğu blok. Üçüncü bir blok yok gibi görünüyor. Bu ikinci bloğa doğru kayış çok hızlandı. Özellikle küçük devletler ve ulus devletler tarafından bu ikinci bloğa doğru çok ciddi biçimde bir kayış var. Bu nedenle Avrupa her geçen gün kan kaybetmeye devam ediyor. Şu an Batı'nın küreselci yapının getirdiği şımarık, kendini bilmeyen Macron'un sesi çıkmıyorsa şu an korkudan çıkmıyordur. Emin olma, olabilirsiniz. Fransa'da çok büyük isyanlar bekliyorum arkadaşlar. Bu kaosun Türkiye'ye tabii ki zararları olacak. Neden olacak? Oradaki ekonomik çöküşle birlikte, kaosla birlikte gelen siparişlerde büyük olasılıkla özellikle makine sanayinde, tabii ki yani en çok oralar otomotiv sanayinde ihracat yapıyoruz. Çok ciddi biçimde düşüşler yaşayabiliriz. Bu da Türk ihracatını olumsuz şekilde etkileyebilir. Ama dediğim gibi bir tarafta da Asya'da bambaşka yeni bir pazar oluşuyor. Bu yeni pazar Türkiye'nin önünü açabilecektir. Zaten Türkiye o tarafa doğru da yönünü çevirmiş durumda. Hani e, karşılıklı para birimleriyle, ulusal para birimleriyle alışveriş dahil her türlü seçeneği yaptığı için belki de bunu avantaja çevirecektir. Ancak Avrupa çok yakında büyük pazar olma özelliğini kaybedebilir. Gerçek anlamda Avrupa bir kez kaosa giderse ve arka arkaya domino taşları gibi yönetimler ve ülkeler sarsılmaya başlarsa otokrat yöneticiler, diktatörler gelecektir. Hani bunlar çok demokratik ülkeler ya, bir anda bunların yüzlerini göreceksiniz. Pandemide görmediniz mi? İnsanlarına neler yaptılar, kendi insanlarına. Kendi insanlarına bunları yapan başka ülkelere neler yapmaz? Ne kadar konuşsak, ne kadar anlatsak önemli değil ama tehdit Türkiye'ye doğru geliyor. Türkiye'nin en büyük tabii şu andaki e, henüz hissedilmese de bu sene yağmurlar nedeniyle e, iklim krizi, iklim krizi çok ciddi boyutlarda Türkiye'de bir su krizine dönüşmeden önlem alınması lazım. Bu anlattığım konuyla çok bağlantılı olmasa da bugün İngiltere yağmurların merkezi İngiltere kuraklık çekiyorsa Türkiye yakın gelecekte büyük olasılıkla bu tür şeylerden çok etkilenecektir, iklim olaylarından. Bu nedenle hiç olmazsa her yere basan şu sel, su yağmurları için bir takım yağmur olukları, yağmur e, ne diyeyim bariyerleri oluşturulup bu yağmur sularından yapay göletler oluşturmak durumundayız. Ne kadar su varsa sonuna kadar değerlendirmeliyiz. Tehdit büyüyerek geliyor iklim krizi adına. Öbür türlü dediğim gibi Avrupa büyük bir kaosun içinde çalkalanırsa Türkiye ekonomik ve ihracat açıdan tabii ki birazcık sıkıntıya düşebilir ama çok da düşeceğini düşünmüyorum. Bunun tabii bir Asya ayağı Türkiye'nin elini rahatlatabilir diye düşünüyorum. Afrika ayağı da var. O tarafa doğru da bir açılım olduğu için artık yeni bir dünya, yeni saflaşmalar ve yeni ticari anlaşmaların önü açılmış durumda. Konuşacak çok şey var ama zamanımız bitti. Sizlere iyi akşamlar diliyorum.